Bugün günlerden on Şubat bin dokuz yüz yirmi, yüz beş yıl öncesindeyiz. Dondurucu soğuk bütün şiddetiyle devam ediyor. Şehir baştan başa yanmış ve yanmakta. Düşman bombardımanına aralıksız devam etmekte. Türklerdeki yaralı ve şehitleri tespit edebilmenin imkanı yok. Maneviyatlar iyice sarsılmış durumda. Fransızlar ise açlık imtihanını kaybetmişler. Geri çekilme hazırlığındalar. Diğer yandan ellerindeki son cephaneleri de Maraş halkının tepesine yağdırmaya devam ediyorlar. Fransızların çekilme kararını öğrenen Ermeniler arasında büyük bir panik yaşanmakta. Fransızların sadık müttefiklerini bırakarak tam da zafere ulaşılmak üzereyken bu kararın alınmasını bir türlü kabul edememekte ve ihanet olarak görmekteler. Türk tarafı ise Normand kuvvetlerinin şehre girmiş olması ve üstünlüğü ele geçirmiş olmalarına bakarak Fransızların çekilebileceklerine ihtimal dahi vermemekte. Düşmanı yenebileceklerine tam olarak inanmış bir avuç kahraman ise var güçleriyle mücadeleye devam ediyor. Kadir Paşa'nın konağında toplanan bir grup düşmanla görüşülerek bir sulh sağlanması fikrini savunurken karargahtakiler ise Fransızların hedefinin Sivas olduğunu, fakat bu yolun onlara açılmayacağını, şehit oluncaya kadar harbe devam edeceklerini, aksi durumda Sivas'ın yolunun açılacağı gibi şehirde de büyük bir katliama sebebiyet verileceğini dile getirirler. Şehit oluncaya kadar mücadeleye devam edecek kararlılıkta olan Doktor Mustafa, Kadir Paşa konağına giderek savaş karşıtı olanlarla görüşmek ister. Fakat Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ne muhalif olan bu grup Doktor Mustafa'ya şöyle derler: Memleketi bu hale getiren sizlersiniz. Hepimiz birden mahvolduk. Yakında katliam yapacaklar. Bizi sizi ayırt etmezler. Teslim olmaktan başka çare kalmadı. Muhaliflerin bu görüşü çeteler tarafından kabul edilmese de ortada bir gerçek vardır. Ve Doktor Mustafa bu gerçeği görmüştür. Arslan Bey'e haber dahi verme gereği duymadan düşman karargahına giderek antlaşma yönünde görüşmeler yapmaya başlar. O gece düşman karargahında neler yaşandı bilinmez. Ama sabah olduğunda Doktor Mustafa'nın yoldaşı Balcıoğlu Mehmet ile birlikte cenazeleri kışla önünde bulunur. Doktor Mustafa'nın ölümü ardında büyük sırlar saklamaktadır.